Bunu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bir tane Instagram sayfası var. Para topluyorlar. İşte böyle zavallı hayvan falan videoları paylaşıyorlar. Topladıkları... Ha pardon ürün satıyorlar. Ürün satıyorlar, arada da zavallı işte hayvan falan paylaşıyorlar. Sonra şey diyorlar. Kazancımızın %25'i hayvan derneğine gidecek. Hangi hayvan derneğine? Artık gösteri gösteri yapıyorlar ha. Hayvan velisini bak buraya yazmamışım ha. Ama şeyi duruyor. SS'i duruyor. SS'i duruyor da çok ilginç. SS'ten bakarız şimdi. Ankara'da bu sadece şey böyle bir screenshot. Ankara'da yardıma muhtaç hayvanlar için topladıkları paraları zimmetlerine geçirerek yaklaşık 20 milyon TL'lik zarara neden olan, zarar dediği şey kamuyu zarar ettirmiş yani. Neden olan Yaşama Tutunan Patiler Derneği mensubu 9 kişi gözaltına alındı. Şimdi bak bununla ilgili de ilginç bir şey söyleyeceğim. Her şeyden önce aa öyle mi olmuş kanka ya? İşin komiği bu şeylerle kavgalıymış ha. Bunu toplayan kadın. Bu paraları toplayan kadın Pavgars'la kavgalıymış. Şimdi bak biz bunu zaten biliyorduk. Biz bunu konuşuyorduk. Biz bunu söylediğimiz zaman bize hayvan düşmanı diyorlardı. Gidip garip grup filozofların kanallarının altına yazıyorlardı. Efe Aydal'ı takibe bıraktım. Kendisi katliam yasasına iyi dedi. Yaşasın katliam dedi. Bunu zaten biliyorduk. Yani biz salak değiliz. Salak olan biz değiliz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bariz bir şekilde adamlar bundan kar ediyor. Adamlar bundan kar ettiği için sokaklarda köpekler olsun istiyor. Bu kadar basit yani. Bu işten kar ettikleri için. Yani bunu göremeyecek kadar malsanız o sizin suçunuz. Şimdi burası zaten böyle. Bununla ilgili çok konuştuk. Zaten gözaltına alınan başkaları da vardı. Bu da gene ortaya çıkmış, patlamış. Ve ben size de ne demiştim? Günün birinde patlayacak bunlar demiştim. Bunların topladıkları paralar incelenmeli ve patlayacak demiştim. Ancak şöyle bir şey var. Kamuyu 20 milyon TL zarara uğrattıkları ortaya çıktı diyor. O 20 milyon TL ne olacak? Devlet el koyacak büyük ihtimalle. Bakın şimdi. Bakın. 4 boyutlu satranç. Devlet aklı. Devlet aklı 4 boyutlu satranç arkadaşlar. Sen devletsin. Kayyum atamak gibi işte bu. Adamlar hayvan pati derneklerine kayyum atıyor. İşte devlet aklı bu. Çünkü sen bunu baştan söylesen, desen ki ya kanka sen bunu kişisel çıkarın için yapıyorsun. Sen bunu çıkar için yapıyorsun deyip hiçbir şey bunların para toplamalarını engellesen kâra geçemeyeceksin. İnsanların cebinden para gidemeyecek. Ama şimdi emekli teyzeler basıyor bunlara parayı. Çünkü emekli teyzelerin birçoğunun çoluğu çocuğu vesairesi veya harcayacağı bir şey yok. Para harcayacak hiçbir yeri yok yani. O yüzden emekli maaşın yarısını basabiliyor aylık ya da dul maaşını. 10 bin lira alıyorsa 5 binini basabiliyor. Ya da 16 bin lira alıyorsa 5 binini basabiliyor aylık. Çok rahat, hiç koymuyor yani. Masrafı yok çünkü. Birçok zengin çünkü zaten birikimini de yapmış. Faizden de geliyor. Kendine ait evi var. Böyle çok insan var. Sen de işte 5 boyutlu satranç devlet aklı abi. İzin veriyorsun, topluyor topluyor topluyorlar. Sonra bir noktada aa diyorsun biz tespit ettik bu 3 kağıtmış deyip Kayyum atıyorsun abi patiye. Yerli ve Milli Pati Derneği. Dul maaşı Porsche'un benzine gitti bile maalesef. Beni komünizme teşvik etme. İşte devlet aklı böyle. Adamlar nasıl birçok yere kayyum atadılar. Şimdi bak o kayyumları geri çekerlerse hiç şaşmayın ha. Bir şey bir şey bir şey olup aa biz tekrardan kontrol ettik sorun yokmuş deyip de o kayyumları geri çekerlerse, geri verirlerse hiç şaşmayın. Özellikle de şeyden önce. Anayasa değişikliğinden önce. Anayasa değişikliğinden önce çok garip şeyler olabilir arkadaşlar. Ben kesinlikle şaşırmam böyle bir şey olursa. O kayyumların özellikle büyük bir kısmını falan ve belki de hepsini geri çekerlerse, aa biz yanlış görmüşüz, terör örgütüyle bağlantınız yokmuş falan deyip de geri çekerlerse hiç şaşırmayın. Bak yazın, yazın bir kenara rez. At faba bekle. Abi şimdiye mama parası toplasaydın film çekebilirdin. O çok ilginç bir şey arkadaşlar. Şey demiş arkadaş. Abi şimdiye kadar mama toplasaydın film çekebilirdin diye. Şimdi para gelmesi gereken bazı yerlerden gelmedi maalesef. Benimle aynı durumu yaşayan bir arkadaşım daha vardı. Filmci olarak ve filmcilik konusunda aslında sektörün içinde daha çok bulunmuş birisi. Ona para gelmediği zaman o şu an çekemeyecek durumda yani. Şu an başka yapımcı belki arayacak. O belki de çekemeyecek. Birkaç tane böyle arkadaşım var. Hatta bir tanesinde ben kendim oynayacaktım. Ve o da mesela daha önceden filmler çekmiş bir adamdı. Uzun metraj filmler, sinema filmleri çekmiş bir adamdı. Parayı bulamadı. Dolayısıyla filmi çekemedi. Ben mesela onu düşünmüyorum. Mesela para gelmedi, parayı bulamadık, film iptal düşünmüyorum. Cebimden çünkü çekebilirim. Çok değişik bir şey değil mi bu? Alper Çağlar değildi ama Alper... Yok lan, Alper çekiyor. Alper çekiyor lan. Çekemiyor mu? Alper Çağlar yazmışlar da. Yok o çekiyor ya. Bir de Alper'inki yüksek bütçe zaten. Yüksek prodüksiyon. Benim dediğim yüksek prodüksiyon değil. Benim gibi normal. Normal film. Gerçekten şunu fark ettim abi. Şimdi 2000 yani harbiden 20 sene olmuş. Çünkü ben ilk dijital fotoğraf makinemi 2004 yılında almıştım. 2004 yılında daha YouTube yokken ve ben YouTube üyesi değilken den beri bir şeyler çekiyorum. Montaj, edit vesaire bir şeyler yapıyorum. İlk böyle kısa film, sketch, kurmaca olarak kısa film sketch Who is Lonely Girl diye bir video. Dur. Who is Lonely Girl diye bir videomuzdur. Hatta onu düşünmüştüm. Lan ilk defa fictional bir şey yapıyoruz. Böyle senaryolu menaryolu. Çok kısaydı ama ilk kurmaca olan oydu. Yaklaşık o yüzden 18-20 yıldır bu işi yapıyoruz. Ve benim seyrettiğim tutorial'ların haddi hesabı yok. Aldığımız ekipman ile ve teknolojinin ilerlemesi ile. Mesela eski videolara bakıyorum. Çok eski teknoloji kameralara çekmişim ama bugünkü yazılımlar ile bile, yani o aşırı eski kamerayla çeksem ama yeni yazılım işte DaVinci Resolve'un yeni versiyonunu kullansam çok daha iyi sonuçlar elde edebilirim. Gerçekten. Ya da eski mesela DSLR'la çektim ama DaVinci'yi kullandım falan. Adamlar artık yani yapay zeka 4K falan büyütme bile yapıyorlar yani. Hani şu anda remastering yapsam eski videoların birçoğu daha iyi olur. Neyse abi, onu fark ettim gerçekten.
Yani öyle bir noktaya gelmişiz ki insanlar bizi tanıyor, insanlar bizi seviyor. Bu ne anlama geliyor? Ya ucuza mesela mekan ayarlayabiliyorlar ya para almadan mekan ayarlayabiliyorlar. Abi diyorlar ufak bir rol ver. Benim mekanım var, mekanda oynarsın. Mekanda çekebilirsin. Böyle böyle bir sürü mekanı olan arkadaş var. Oyunculardan gene Beyaz Hap'tan mesela tanımış olduğum kendi oyuncularım var. Onun haricinde işte ajans tanıdığı vesairesi olanlarım var. Yani sanıyorum bu gidişle en kötü ihtimal gene çekeceğiz ama biraz yayılacak. Bir senede falan çekilecek herhalde. Bir senede falan hazır olacak. Yani şeyden itibaren şu an pre-production'dayız zaten. Çekimler Mart-Nisan başlar diye tahmin ediyorum. Ama eğer ki para olsaydı Mart, Nisan, işte Mayıs biterdi. Şu anda uzayacak. Tek farkı o. Öyle bir noktaya geldiğimi fark ettim ben de. Harbiden yani yapımcı, yani bir yerden böyle para bulamasam bile öyle ya da böyle bir şeyler çekebilecek noktaya geldiğimi fark ettim. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Gerçekten önemli. Çünkü böyle böyle para toplarsak çok düşük bütçeyle, çünkü ekipmanımız var, her şeyimiz var, bunlar hep para. Ve oradan para kazanabilirsek daha sonra daha profesyonel şeyler çekebiliriz. Umuyorum bunu yapabileceğiz arkadaşlar. Bazı zor sahneler var ama umuyorum oldurabileceğiz. Zaten parayı ben ne için harcarım ki başka yani? Ev, araba vesaire böyle şeylerim yok. Film için. Film için olmayacaksa ne için yani? Gene bir iki yerde veririz sinemaya ama veremesek bile gene internet üzerinden satarız. Beyaz Hap maliyetini çıkardım. Maliyetin ne olduğunu bilmediğim için mesela hala daha kazanmaya satmaya devam ediyoruz site üzerine olduğu için. Son ayda 3000 liralık satmışız mesela. Vergilerden sonra ama. 3000 liralık ne kadar oluyor? 30. 30 tane satmışız mesela gene. Yapılırken de bağış geliyor. Doğru. Yani bilgisayarı bile arkadaşlar, sponsor olmak isteyen arkadaşlar diyerek bilgisayarı bile şeyle yaptım ki demiştim ya, küçük küçük sponsorluklar şu anda açmadım. Ama bitmesine yakın bir iki sahne de gösterebileceğim bir iki sahne de olur. O zaman açarım. Ufak ufak da olsa arkadaşlardan sona böyle yazmalık. Sonuna doğru şey yaparım. Filmcilikte %30 mu vergi? Filmcilikle alakası yok ki. Şeyden üzerinden sattığın için, sosyal medya platformu üzerinden sattığın için %15. Ama düşemiyorsun. Masraf gösterip düşmek yok yani, o sıkıntı var maalesef. Avustralya'da arkadaşlar 16 yaş altına sosyal medya yasaklanmış. Ne düşünüyorsunuz? Ben size demiştim bakın çok ilginç. Birinci dünya ülkelerinin birçoğunda harbiden devlet insanların özgürlüğünü bizden daha fazla kısıtlar. Bunu kötü anlamda söylemiyorum, iyi anlamda da söylemiyorum ama böyle. Devlet daha fazla şey yaptırdır. Ve işin ilginç yanı şudur. Bunu genel olarak kendisi için de yapmaz. Çünkü hep derler ya, Avrupa'da özgürlük var. Bilmem nerede çok özgürlük var. Aslında yok. Amerika o kadar sık boğaz etmiyor. Avrupa'ya göre Amerika o kadar sık boğaz etmiyor. Ama Avrupa'nın birçok yerinde çöpünü bile nereye atacağını şey yapamıyorsun. Lap diye, laps diye böyle bütün çöpü aynı yere atayım değil. Çöp günleri olan yerler bile var yani. Çöpünü ayrıştırman falan gerekiyor. Trafik kurallarına uymadığın zaman saplıyorlar direkt. Birçok konuda saplıyorlar. Burada garip gelir yani. Lan dersiniz amma böyle hani fiş almazsak ne kadar olur falan dersen odunla kovalarlar seni.
Bir yere girip kanka fiş almazsak kaça olur falan. Türk müsün derler büyük ihtimalle. Harbiden daha çok sıkıyor ama bizde şöyle bir şey var. Bizde baştakiler laf ettirmiyorlar. Baştakilerin keyfini kaçırmayacaksın. Onun haricinde tamamen serbest. Full serbest. Bu da onlardan bir tanesi. Bak mesela birçok ülkede demiştim ya artık belli bir yaştan itibaren sigara satışı yasaklandı. Bizim burada yapsam millet ağzına köpükler çıka çıka sokakta epilepsi krizi geçirir herkes. Belli bir yaştan sonrasında sigara satışı yasaklanacak diye. Neyse abi. Şimdi işte 16 yaşından küçüklere sosyal medyayı yasaklamışlar. Bence kesinlikle doğru bir karar. Bence kesinlikle doğru bir karar. Ben arkadaşlar, ben yani 15 yaşında falan benim sosyal medyam olsa salak salak hareketler yapardım. Ki size bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten ben 17-18 yaşında sosyal medyam olsa gene zaten salak salak hareketler yapardım. Ama 15 yaşında olsa, 14 yaşında, 13 yaşında, 12 yaşında kendimi öyle rezil ederdim ki. Hiç gerek yok abi. Bizim burada 12 yaşındaki bebelerin eline uyuşturucu alamıyorlar. Doğru söylüyorsun. Çünkü neden biliyor musunuz? Bak harbiden olay çok başka yerlere dönmeye başladı yani. Özellikle kızların 16 yaşındakidan küçük kızların bakın bakın bana baksanıza, bana baksanıza diye kendini göstermesi. Sizce o kızlar şunun farkında mı? 13-14 yaşında mini etekle ya da şortla grown up adult dansı yapan Instagram'da kızlar şunun farkında mı mesela? O videoları 30 yaşındaki, 40 yaşındaki, 50 yaşındaki dayılar seyrediyor. Bunun farkındalar mı? Değiller. Onlar ne sanıyor? İşte sınıftakiler seyrediyor, popüler oldum. Ve işin daha da kötü yanı bunun farkında insanlar, bunun farkında oldukları için anne baba da yapıyor bunu. Anne baba yapıyor. Anne baba kızına, hep de kız olur, hesap açıyor mesela. Instagram hesabı açıyor mesela. Ya bu olayın boku çıktı gerçekten. Gerçekten boku çıktı. O yaştaki insanlar beyinleri kafalarının içine girmeden önce 18 desen ona da eyvallah derdim ben bu arada. 18 deseler ona da eyvallah derdim. Kafalarının içine beyin girmeden daha doğdukları andan itibaren senin kaç takipçin var, benim kaç takipçim var muhabbetlerine girerlerse çok büyük sıkıntı. Ben bile 2006'da açtım. Değil mi? 2006'da açtım şeyi, YouTube'u. 25 yaşındaydım. Ona rağmen bir noktada salak salak bakıyordum kaç takipçim var. Öyle bir şey yoktu o zamanlar ha bu arada. Şimdi çok normal gelir değil mi? Herkes sınıftaki arkadaşlar birbirine sorar. Senin kaç takipçin var, senin kaç takipçin var falan diye. İşte yan sınıfta birisi var, işte 100.000 takipçisi varmış falan diye. Peki ne yapıyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Instagram'ın ana sayfaya çıkanlarına bakın. Hiçbir şey. Sen doğru düzgün dans edemiyorsun ki. Ama güzel dans ettiğini sanıyor. Hayır, sen doğru düzgün dans etmiyorsun. Sen mini şortla dans ediyorsun. Abazan dayılar da sana bakıyor. Oğlum çok garip yani. Yani birçok kişi artık yani 2000'den sonra doğanlar bunu zaten artık normal olarak kabul ediyor ya. Bu normal bir şey yani. Kaç takipçim var? Herhangi bir insana bunu sorabilirsin. Kaç takipçim var diye.
Şunu biliyor muydunuz? Bir sene öncenin haberi bu. Çok değişik. 2023 Ağustos'un haberi abi. Şu bakımdan değişik. Merdan Yanardağ'la Sezen Aksu'nun arasında bir drama yaşanmış. Ne alaka? Şu bakımdan garip bir drama. Ve o sırada da tutukluymuş ha. Demek ki hani bir ara bu Öcalan falan muhabbeti yaptı, ondan sonra tutuklandı ya, herhalde ondan dolayı. Sezen Aksu kendisine yönelik en kirli yetmez ama evetçilerden sözü üzerine Merdan Yanardağ 2021'de 100.000 TL tazminat talebiyle dava açmıştı. Davayı kazanan Aksu Yanardağ'ı icraya vermiş ve kamuoyunda tartışmalara neden olmuştu. Oha. Çok ilginç. Ben buna inanmıyorum. Başka şeyler de söylemiştir illaki ya. Görmem lazım abi. Maalesef şöyle bir şey var bizde arkadaşlar. Mesela bunu söylüyor ya. İnsanlar da inanıyor. Sen de diyorsun ki abi kesin bir şey olmuştur. Sonra altından bir şey çıkıyor gerçekten. Fazıl Say da demişti ya, ben retweet yaptım diye hapse atacaklar. Ondan sonra birçok laf daha etmiş yani. Ya söyle de ki ben bunları bunları söyledim. Bence de suç olması gerekmiyor. Suç olmamalı de. O yüzden arkadaşlar bana birisi dava açtığı zaman ben böyle kağıtta gösteriyorum direkt. Bak abi diyorum, gerçekten sebep bu. Çünkü bu yalancı çobanlık moduna giriyor işte. Başkaları kendi yaptıkları şeyleri ufak gibi gösterir. Ben buna inanamıyorum mesela. Kendisi için en kirli yetmez ama evetçilerden demiş ve bunun üzerine 100.000 liralık tazminat davasını kaybetmiş. Ben inanamıyorum abi. Bu da önemli. O yüzden işte bana dava açıldığı zaman ben kağıdı ya kağıdı gösteririm ya direkt okurum. Mesela Nişanyan iki sebepten dolayı dava açmıştı, kaybetti. Ondan sonra mesela bana da inanılmayacak sebeplerden davalar açılıyor. Diyorum ya. Mesela Japonca diyorum ya, Japonca konuşuyorum. Onu böyle Türkçe küfür sanıp dava açmışlar Cumhurbaşkanı'na hakaret diye. Şimdi bunu söylesem inanmaz insanlar. Yok ya kesin başka bir şey vardır. Yok, kağıdı gösteriyorum lan. Kağıdı gösteriyorum yani. Bu başka bir şey yok, gerçekten yok. Karara tepkisini sosyal medya hesabından dile getiren Merdan Yanardağ ise Sezen Aksu 2010'da AKP iktidarına hayır diyenler için iki cihanda lekeliler demişti. Doğru. Yapacağı şey basit bir özür dilemekti, yapmadı. Sezen Aksu'yu utancıyla baş başa bırakıyorum dedi. Abi çok ilginç değil mi? Bunu diyen kişi niye Merdan Yanardağ? Ben dedim ki lan ben mi karıştırıyorum acaba? Yani şu lafı söyleyen adam niye öteki lafı söyler? Sonradan mı fikir değiştirdi? Çünkü bu adam şey dediği için içeriye atılmıştı. Öcalan işte haksız yere içeri tutuluyor. Neydi abi? Çok zeki bir adam. Çok işte politik okumayı, bir sürü böyle övgü. Ya Apo'ya niye övgü yaparsın? Ailesiyle bile görüştürmüyor. Avukatıyla bile. Yani hakkını arayacağım bir Apo mu kaldı? Niye böyle bu insanlar? Niye böyle oluyorlar? Niye garipleşiyorlar bir noktadan sonra? Bir noktada Can Ataklı da öyle saçma sapan bir şeyler söylemişti ya. Niye oluyorlar acaba? O yüzden garip. Çözemediğim dramalardan bir tanesi. Oğlum siz ne bileyim aynı tarafta değil misiniz siz diyeceğim de.